Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Yılların eskidemediği o seri mimari facialara hoş geldiniz. Yıllardır sevilen o içerik mimari faciaların yepyeni bir bölümü. En sonki bölüm altı ay önce yayınlamışım ve altı ay sonra yepyeni bir bölüm arkadaşlar. Ya her videoyu başladığımda şu ikileme giriyorum. Bak, kamera mı yamuk, ben mi yamuk? İçeri girerken gözlerinizi kapatarak girin. Her an birinin sürprizle karşılaşabilirsiniz. Hayra. Şarkı güzel ama telifli. Ya pardon, bir arkadaşa bakıp sıçacaktım. Bak tekrar izliyoruz arkadaşlar. Tek odada iki klozet. Yani kapı önemli. Pardon. Dört tane. Olayı yanlış anlamışız. Şimdi mahrem bölgemiz gözükmüyor, sadece suratımız. E ben sıçarken ıkınıyorum yani. İnsanlar niye bunu görsün?
Binaya giriyorsunuz. Binanın zilini çalacaksınız. Ha, zil nerede? Zil burada kaldı. Tekrar çıkıyorsun.
Zili çalmak için bak.
Oradan zili çalıp koşa koşa buraya geliyorsun. Kapı açılıyor. Ne kadar saçma bir şey ya.
Perdeyi tasarlayan terzinin adı neydi? Murat'tı. Ya işte ananı bir sigara kullanmıyoruz tabii ki de. Yeni sakal tıraş oldum, buram çok kaşınıyor ya. Eğri etirip, eğri etirip mi? Eğri etirip. Bravo a**ına koyayım. Türkçenin eğri oturup doğru konuşma yeri. Ananı bir hangi usta yaptıysa sarı kulayı fazla kaçırdı galiba. Kalan parça ziyan olmasın diye yapılmış. İşte bazen çizimi bırakmak gerekiyor. Konya'nın sıradan bir market. Ne esprisi? Burada bir sürü peçete var. Islak mendil var. Şair ne anlatıyor burada? Mesnevi'den havlu kağıt aldı. Gün geçmiyor ki farklı bir tasarımla karşı karşıya kalmayalım. Buradaki faciamıza bakalım. Bu tasarımın ismi nedir sizce? Mutfalet. Arkadaşlar bu tasarımın adı Ye, iç, sıç. Başka bir açıklaması olabilir mi abi? Mutfakta ne işi var bunun? Ya buna bir sürü şey denebilir. Sıçfak da denebilir. Mutfalet de değil. Bu ne abi? Allah sizin belanı. İstanbul Arkeoloji Müzesi bahçesi. Bu ne abi? Hayatta nereden ve nasıl baktığın çok önemli. Evet, tuvalet faciası. Genelde bu facialar tuvalette oluyor. İki böbrek tek yürek. Bu nedir hocam? Neysin sen? Ne? Klolet mi ne bu? İsteyince oluyormuş arkadaşlar bakın. Yani kalın bacaklar için tasarlanmış. Anime kızları var ya, anime kızların bacakları kalın olur. Ona göre tasarlanmış bir şey. Alaturanga. Evet. Böyle şarkılar favorim. Ya sizce tek sorun dekorasyon mu yoksa kadının elindeki bez her yeri değdi mi? İçim daraldı abi. Böyle bir banyo olsa var ya, alırım elime şeyi. Bu ne? Stations. Oğlum güzel bence lan, efsane durak ya. <laughs> Batman niye namaz kılıyor lan? Ne bu? Girl woman mı? Cat woman pardon. Girl woman ne ya?
İnanılmaz bir acemilik.
Bu facia değil. Koltuk ısıtmalı, sıcak suyla yıkıyor. Sonra kuruluyor. Bir de yukarı git gel. Tam böyle makat. Abi ne anlatıyorsun?
Merhaba değerli takipçilerim. Selim Usta Boya Tadilat olarak bugün Nurtepe'deyiz.
Ya Selim Bey anasını s**misiniz mutfağı?
Böyle bir mutfak tezgahımız var. Tezgah aramız var. Daha önceden yapılmış.
Hani leke mi değil mi onu anlayamayız ki. Yemeklerden bir şey dökülse anlayamayız.
Ev sahibimiz beğenmemiş.
Bu ne abi? Bu evi almamak için bir sebep yazın.
Tamam. Para almamak için bir sebep, paramız yok ama. Çok kötü ya. Bu çok gereksiz bir hamle. Bak şu ledler var ya.
Bakışına vuruldum.
Arkadaşlar ben nasıl evlerden hoşlanıyorum biliyor musunuz? Mesela böyle banyolardan falan hoşlanıyorum. Ben ileride evime böyle şeyler yaptırmak istiyorum. Bak her şey yerli yerinde, anladınız mı? Ferah. Sıçarken böyle bir ferah ortamda sıçmasını isterim. Mesela buradaki salona bakın arkadaşlar. Şimdi bir şeye para veriyorsam da güzel bir şey al var yani. Burası yurt dışı olduğu için şimdi manzarayı falan boş verin, boydan camı falan. Örnek veriyorum mobilya takımına bakın. Çok güzel, sade. İşte sehpa takımı olsun. Ünite, televizyon ünitesi falan. Benim oda da bazen hoşuma gitmiyor benim. Bak o kadar çok fazla bir şey yok. Yakında bunu da kaldırmayı düşünüyorum. Bu odanın boyutu... Ne anlatıyorum ben? Bu tarz evlerden hoşlanıyoruz işte kardeş. Düşmanı mı yaptınız dolapları? Ne bu hal? Bedavaya mı yapmış abi? Açıkken de kapalı olan o mükemmel tarihi eser. Duşa kabin. Çarpılma garantili. Duş başlığı sürekli kırılıyordu. Ben de böyle bir çözüm buldum. Flüt koymuş oraya. Sanatsal. Ne olmuş lan burada? Ne devrilmiş? What?
Abi ben anlamadım.
Ya biz daha ne anlatalım ya? Biz istersek bu içeriği seksen bölüm çekelim yine aynı ya bak. Abi yanlış yeri kapatıyorsunuz. Bak tam bu sefer ıkındığımızı görmüyorlar ama başka şeyler görebilirler. Bunların gerçek olduğunu düşün. Tadilat aşamasında bunlar. Ankara Etimesgut'ta bir balkon yirmi iki bin yedi yüz elli T L'den kiralık ilana çıktı. Bu. Bu. Bu ne lan böyle?
Ananı bir s**. Ulan sucusu bitti. Sucu buraya delik açmış. Kendi götü gibi delik açmış. O boru sucuya girsin. Şöyle bir delik olamaz yani. Ulan bari kırıyor kırıyor kapat kardeş.
Abi acil sarı kola verin, sakinleşmesi lazım.
Hele gel gel. Sucusu bitti, mimara başla. Mimar senin ben çizdiğim projenin var ya, tam böyle bir çaplık mı olur ya? Ben buraya nasıl fayans yapayım? Şu balkona bak. Mimar bu çıkıntı var ya sana girsin mimar. Böyle bir şey mi olur ya? Allah aşkına ya. Şu çaplığa bak ya.
Adam mesleği bıraktı. Şefim ben biraz betonu deli atarım. Hayda. Bu ne hal? Abi kimse sorumluluk almıyor. Kamyon kendi kendine o hale gelmiş gibi daha çok. Daha neler göreceğiz? Petek duvarın içinde. Bluetooth ile ısıtma. Bence soğuk duvardan geldiği için mantıklı. Meşhur müzik girdi. Mimari faciaları almalık bir görsel. İşte şimdi aldık. Eğer siz de gerçek hayatta bir mimari facia mı gördünüz? Hemen bana Instagram D M'den gönderin. Bir sonraki videoda sizin facianız olsun. Orta Çağ Avrupa'sında az olsa var olan tuvaletlerin ucu bakın nereye açılıyordu? Nereye açılıyordu? Sıçıyoruz mesela, nereye gidiyor? Şemsiye bu şekil çıktı. Kafalarına bok gelmesin diye. Güzel bence yani, burada bir yani bahçe hissiyatı yaşamış olabilir. Balkon değil ama burası fark köşesi. Ya bokunu çıkardınız artık ya. Kabus olmalı ya. Modern sanat. Ya kardeşim bu insanlar nereye sıçacak ya? Bu insanlar nereye attıracak ya? Abi mimari facianın ayakla alaka ya. Yersin. Oğlum mimari facia videosu. Ayak faciası çek. Ayak faciası videosu yakın yayında. Bu ne abi ya?
Allah'ım nasip etme. Ev değil baksana, bildiğin Taç Mahal. İnsanlarda gram zevk yok abi. Ha, tamam en zevklisi biziz. Bak bahsettiğim şey bu. Bu insanların parası var ama böyle şeyleri tercih ediyorlar. Hmm.
Sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şimdi ocak yerleşti, davlumbaz hepsi çalışıyor.
Ankastre bozukluğu. <laughs> Korku filmi gibi abi ya. Başıma böyle bir şey gelse ne yapardım diye düşünmüyor değilim ya.
Nereye gidiyoruz?
Sonunda kankamla saatlerce muhabbet edecek yer bulmuşum. İğrenç lan, buradaki sıçan böyle mi bakacak? Bak gösteriyorum ben. Alaturka tuvalete sıçtığımı hayal edin. Ya da etmeyin. Vallahi ne olsun işte geçen İyice iğrençleştik. Anneannem kızım neden hiç tuvalete girmiyorsun? Tuvalet nerede lan? Altına sıçıyor o zaman, ne diyelim yani. Delik deliktir kardeşim. Oo, en sevdiğim şarkı. Tır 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 tır.
Aman aman aman.
Tri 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 ama. Kadının pozunu yakaladınız mı? Kocamla özel gecemiz. <laughs> Çok özel olmuş, bir daha olmasın. Baya özel ya, baksana şuna. Love you. Ya burada şey yazması gerekiyordu. Fuck you yazması lazım orada. Ananı s**eyim, gözlerim kanıyor galiba.
Kurbanın olayım. Bu nasıl bir çalışma? Nerede belledin? Okuluna mı gittin?
Şarkı ne oğlum? Kurbanın olay. Yani bunları buradan görmek var, bir de canlı görmek var. Hayra. Z kuşağı mimarisi. Bakın her yerde priz var. <laughs> Ya bunu bilerek yapmadılarsa beni kitap kulübü. Genel izleyici kitlesi. Ya bunu bak beş sene önce de görüyorduk. Göstereceğim arkadaşlar. Bak bunu beş sene önce de görüyorduk. Bakın.
What?
What? beş yıl önce.
Kapıdan şeytanimsi bir gülüş çıkıyor.
Kapıdan şeytanimsi bir gülüş çıkıyor. Harika. Ne bu kardeşim? Kaymaksız yoğurt ne alaka buradan? Buraya arkadaşlar kedilerin sıçması için yapılmış bir yer ya. Gizli bölme. Sade olsun Selim Bey. <laughs> Oğlum ne alaka lan? Hmm, yalnız beyaz oje sürmüş. Ne bu, ayakta uyuyorum mu? Berbat bir espriydi.